Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Tasty Planet oynayacağız. O zaman birinci bölümden başlayacağız. Şimdi görüyor musunuz? Bu gelmiş şurayı yiyor, burayı yiyor, şurayı yiyor. Biz de her yeri yiyeceğiz bununla. Hazırsanız başlayalım. Evet. Birisi sesleniyor, o da ne diyor, ne de doktor diyor, ne doktor diyor. Ne diyor, bir tane sıvı mı nedir? Bunu öğretten bir şey alıyor, bir şey yapıyor. Bunu alıyorlar ve hikaye başlıyor. Her şeyi yiyeceğiz bak. Dünyayı yiyeceğiz. Güneşi yiyeceğiz. Her yeri yiyeceğiz resmen. Düşündüğünüzden daha fazla da olabilir. Galaksi yiyebilir miyiz acaba? Belki galaksiyi de yeriz. Belli olmaz. Belki galaksi yenir. Hemen yiyelim şunları. Yiyelim, yiyin, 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 yiyin. Şöyle. Evet arkadaşlar, bakın böyle bu yemleri yiyeceğiz. Sonra bir bölümün kilidi, bir bölümün kilidi, bir bölümün kilidi açılacak. O bölümlerde de gitgide dünyayı, güneşi yiyeceğiz. Her yeri yiyeceğiz. Hemen şöyle. Şöyle. Hoppa. Evet, hoppa. Hoppa, hoppa. Elini koyacakmış, eline girmiş, elinde. Elinde, onu elinde şu an. Şu anda adamın parmağında mıyız? Ha, korona mı bu? Ben bunları korona sanıyorum ya. Ben çok korona. Korona mı yiyorum ben? Korona. Korona gibi gözüküyor. Yorumlarda bilen varsa yazsın. Hemen şöyle yemeklerimizi yiyelim hemen. Yutalım yutalım yutalım. Bembeyaz olalım, bembeyaz. Bizim gerçek rengimiz neyse galiba. Yani göremiyorsanız rengimizi, görenler vardır ama göremiyorsanız bizim gerçek rengimiz gri. Şimdi dışarıda yiyeceğiz. Dışarıda yemek yiyeceğiz. Yemek yiyeceğiz, evet, yemek yiyeceğiz. Bu elimden fırlamış buraya gitmiş, buradan buraya gelmiş. Evet, hala yemeklerimizi yiyelim. Yemekleri kalmasın. Etrafta yemek kalmasın. Hepsini yiyelim.
Nam nam yiyelim nam nam. Uğur böcekleri gelmeden nam nam yiyelim. Haydi bakalım. Saldır saldır, yemek savaşı. Ya bak, gerçek rengimizi gösteriyorum. Gerçek rengimiz bu. Açık gri mi bu acaba? Açık gri diye bir renk var mı? Hepsi yiyor ya. Hepsi yiyor. Hepsi. Ben de sizlere yiyeceğim şimdi. Yeşil olduk. Kurbağa olduk. Kurbağa. Çekirge olduk. Hadi zıplayalım. Ha, zıplayamıyoruz. Sadece yürüyebiliyoruz. Yaprakları yiyeceğim ben artık ya. Yaprakları. Böceklerini yiyeyim ya da yaprakları, hangisi? Oh. Şurada yeşil bir şey var anam. Şurada. Uğur böceğini artık yiyebiliyoruz. Uğur böceği, kıpkırmızı olayım. Kıpkırmızı. Kıpkırmızı olacağım ama yemyeşil oluyorum ya. Çekirge oluyorum. Çekirge olmayayım artık. Bir tek kurbacı yiyeceğim. Bir tek kurbacı. Bir tek kurbacı. Heh, kırmızı olduk. <clears throat> Hop. Hop. Hoppa yedik ya. Hoppa hoppa yedik. Herkes hoppa. Şu anda bütün bölümleri bitiririz diye planlıyorum. Gote hadi taso oynayalım. Taso mu? Ne ya? Dominos'muş. Dominos. <clears throat> Dominos saçladı. Zarını yiyeceğim ama. Jerry, şurada Jerry'ler var. Jerry. Jerry'ler var şurada Jerry. Küçük küçük Legolar. Nom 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 nom. Bunun bir tane daha oyunu varmış. Onu başka bir gün çekerim. Belki bugün de çekebilirim ama bugün kesinlikle çekerim. Yani kendi rengimiz oldu. Hadi fareler, ben de sizin renginizim hadi. Hadi ben de sizin renginizim. Hadi ben de yiyeyim. Benden niye kaçıyorlar bunlar? Aynı renkteyiz aslında. Şu anda tam aynı renkteyiz ya. Aynı renkteyiz. Bak aynı renkteyiz. Bak aynı renkteyiz. Yok renk. Şimdi benden korkmazsınız değil mi? Kaçmaya çalışıyorum. Bu nasıl oluyor? Aynı rengiz. Aynı renk. Fare fareden kaçar mı? Kedi fareden kaçar. Bir dakika. Kedi fareden kaçar mı? Fare kediden kaçar. Fare kediden.
Ben ne yiyorum ya? Ne diyorsun artık? Bir tek fare yiyeceğiz galiba. Aha, peynir değil. Büyük büyük bir peynir yedim. Evet. Yiyeceğim sizi. Yiyeceğim sizi. Sizi yiyeceğim. Evet, yiyeceğim sizi sadece. Sadece sizi yiyeceğim. Fare yeme time. Sadece fare, sadece fare. Bitmesine daha var. Hüppüdü hüppüdü hüppü. Hı. Hı. Şöyle, böyle yiyelim. Her şeyi yiyelim, her şeyi. Her şeyi yiyelim. Şunu ye, bunu ye. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya bu niye ya? Ya da bunları ye, ikisini de. Hı. Şimdi koş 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 koş. Ne zaman kedi yiyeceğiz? Ne zaman kedi yiyeceğiz? Neredeyim ben? Ne oluyor? Arkadaşlar orada bug gibi bir şey oldu. Ben o yüzden orayı yaptım. Yaptım, bug gibi bir şey oldu az önce orada. Bug gibi bir şey olduğu için yani göremedim. Çok garip bir şey oldu. Ne olduysa artık. Kedi beni sıkıştırdı. Oradan sonra bir rate gibi bir şeydi. Burayı hiç kimse bulamaz. Lan nerede geldi sen? Polisler bir şey olacak. Mermi sıkmayın bak. Mermi mi yedim ben az önce? Araba polisler polisi izliyor. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz?
Pi pi pi. Pipu pipu. Pipu yedim. Şimdi hala gidelim, hala gidelim. Hayır. Ya maksimum bu kadar mı koşuyorsun ya? Koş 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 koş. Hayır. Hocam sana. Seni yiyeceğim ulan. Seni yiyeceğim hamsi. Otu yedim. Bir şey mi dedi? Gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Allah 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 Allah. Hadi. Hadi. Dur dur. Şurada atlar birikse ben onları yesem çok güzel olur. Oh. Artık hiç kimse bana bir şey yapamaz. Her türlü arabayı yerim. Her türlü. Her türlü yiyeceğim. Her türlü, her türlü. Her. Bakalım kaç boy olacağım. Bu boy, bu boy, şu boy. Artık bunlar boy vermiyor. Hop. Tamam, bunları yedik. Tamam, doydum. Anne. Evet, ev bakıyoruz. Ha, bunu seçtim. Hangi ev alalım bakalım. Bakalım hangi ev alacağız. Görelim. Görelim hangi ev alalım. Almayalım, almayalım ya da almayalım ya da almayalım. Alalım. Hayır, hayır, hayır. Şu aradan nasıl geçemiyorsun? Şu aradan nasıl geçemiyorsun? Ben anlamıyorum. Aradan nasıl geçemezsin ya? Tank bana vuracak. Ev yok et. Doğru. Tankı baga soktum yanlışlıkla. Yanlışlıkla tankları baga soktum.
Tanklar bug'a girdi. Tanklar bug'a girdi. Taksi, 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 Redcar, Redcar. Taksi, taksi, taksi. Buradan hep taksi geçiyor. Susti. Git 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 git. Hemen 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 gidelim. Tamam. Ya şuradakini de yemek istiyorum. Üf ya. Üf ya. Son. Ya bu ne ya? Dünya yeme oyunu diyorlar ama dünya yok etme oyunu. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Aynen. Hop. İşte o gün geldi. La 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 la. Bayağı büyük bir şey olduk. Hoppa! Son bölüme geldik. Ne düşünüyorsunuz bu konuda diyor. Ben bilmiyorum, ben yapmadım. <laughs> Diyor o da bayağı. Bu ne lan, bu ne lan? Tuvo, bizi tuvo diyor. Bizi tuvo. Yapma mı diyor, ne diyor? Bana ne yapıyorlar? Kim vuruyor bana? <clears throat> Bana kim vuruyor? Uzaylı mı bu, ne ya? Diyarık ne lan bu? Ne lan bu, belli değil. Bitsin yedim. Uzaylı yedim. Bunlar ne? Ailen diyor. Yo, ailem değil o. Arkadaşlar ailem sancı o ya. Anam ben bunu yiyebiliyorum sanırım. Dünya yeme her şeyi. Evet, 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 evet. Evet. Evet arkadaşlar, hadi.
Boğazım niye kısılıyor ya? Boğazım niye kısılıyor benim? Evet, sesim böyle oluyor. Öyle uğruna ben buradan nasıl gidiyorum? Anam. Uzay istilası. Peynir istilası. Bir tane, bir tane yedim, bir tane, bir tane. Bir tane sadece ya. Seni de alalım, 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 seni de alalım. Seni... <clears throat> Nam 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 nam. Aynı böyle yiyor. Sen artık ne zaman yiyeceğim? Delirdim. Delirdim, şunu yiyorum. Artık seni yiyebiliyorum. Bitti. Ne oluyor? <clears throat> Ne oluyor? Eriyor. Güneşe bakıyor. Eriyorum. Eriyorum lan, ne oluyor? Bang diye. Evet. Gitti. Gitti bitti. Gitti bitti işte. Tamam, gitti bitti bitti gitti. Gitti bitti, anladık, gitti bitti. Ne oluyor? THN. Biz patlayarak mı öldük? Öldük mü biz? Biz ölmeyelim. <clears throat> Herkese yandan bir taneymişiz. Arkadaşlar bunu oynayacağız. Görüşürüz. Nam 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 yedik bunları. Nam nam nam. Nam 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 yedik. Nam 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 nam. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.